Ankara'yı keşfetmeye hazır mısınız? Ankara sadece başkent değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel zenginlikleriyle dolu bir şehir. Hazır olun, Ankara'nın gizli kalmış güzelliklerini keşfe çıkıyoruz. Ankara Kalesi, şehrin en eski yapılarından biri. Buradan tüm Ankara'yı kuş bakışı izlemek, unutulmaz bir deneyim olacak. Kale içindeki dar sokaklarda dolaşırken tarihin izlerini sürebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir, her ziyaretçiyi derinden etkiliyor. Anıtkabir'i ziyaret ederek hem tarihimize saygı duruşunda bulunun, hem de muhteşem mimarisine hayran kalın. Anadolu Medeniyetleri Müzesi, Anadolu'nun zengin tarihini gözler önüne seriyor. Paleolitik çağdan Osmanlı dönemine kadar birçok eseri burada bulabilirsiniz. Tarih meraklıları için kaçırılmaması gereken bir durak. Hamamönü, restore edilmiş tarihi Ankara evleriyle adeta bir zaman yolculuğu. Burada geleneksel el sanatları ürünleri satan dükkanları gezebilir, şirin kafelerde oturup Türk kahvesi yudumlayabilirsiniz. Sanatseverler için Çağdaş Sanatlar Merkezi, Ankara'nın en önemli adreslerinden biri. Farklı sergileri gezebilir, atölye çalışmalarına katılabilir ve sanatla iç içe bir gün geçirebilirsiniz. Ankara'yı keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz? Hemen Ankara seyahatinizi planlayın. Daha fazla Ankara rehberi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ankara'da görüşmek üzere.